Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki günlerden Salı. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir akşam temenni ederim sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz gündüz yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla start almıştı. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla tamamlanıyor. Ben Kocaeli ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım sevgili yarışseverler. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan isteğim izlemekte olduğunuz bu kanala, evet arkadaşlar, yani YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Özellikle abone olmadan izleyen arkadaşlarımız bu konuda özverili olsunlar, bu konuda destek versinler sevgili yarışseverler diyerek ben Kocaeli akşam yarışları ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Kocaeli'de dokuz koşuluk bir program mevcut arkadaşlar. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on altı yarışıyla start alacak. Gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi konumunda bir yarış, handikap on altı yarış. Burada öncelikli şansı özellikle pedigri itibariyle, son yarışlarındaki formu itibariyle ben Faratay'ın tayı Balıkan'ın torunu dört numaralı Kutluş Hanım'a vereceğim. Bugün Nevzat Avcı idaresinde farklı bir yarış çıkaracağını umuyorum. İlk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bir numaralı Ergüçlü. Arkadaşlar bu safkanda bir Tümöz Bey temsilcisi, bir Bilgehan bir torunu, ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir pedigriye sahip. Bugün ikinci şansı da bir numaralı Ergüçlü'ye veriyorum. Yine on üç, on iki numaralı, özür dilerim arkadaşlar, on iki numaralı Atan Erhan. Safkan çok kaliteli bir safkan aslında. Bir arıza dönemi geçirdi ama yeni yeni form tutma yolunda görünüyor. Bugün on iki numaralı Atan Erhan'da üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine altı numaralı Apher, iki numaralı Çarık Ağası, son iki isim vereceğim. yedi numaralı Sarraf Şah ve üç numaralı Karagülbeyi isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken safkanlardır. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak Dişlere mahsus şartlı dört yarışı. Burada da bir numaralı Havzalı'yı özellikle son yarışında düzelme yolunda gördüm. Mükemmel bir yarış çıkardı. Kalite olarak bana göre bu gruptan da kaliteli bir isim sevgili yarışseverler. Ee, bugün bir numaralı Havzalı'yı ben rakiplerinden bir adım önde tutuyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine güzel bir yarış kazanan yedi numaralı Sanay'da bugün Cemal Paso idaresinde birinciliğin kuvvetli adayları arasında. Yine dört numaralı Eğilce, sekiz numaralı Göldem yine kalitesiyle burada etkili olmasını beklediğim safkandır. Ben dokuz numaralı It's May Rain ve on bir numaralı Terbiyeli isimli safkanları bu koşuda sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade sekiz yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, bir YouTube kanalı açtım. Yeni kanalı açtım ve bu YouTube kanalımıza bütün arkadaşlarımızın abone olmalarını ve bana destek vermelerini önemli rica ediyorum. Bu YouTube kanalımızda analizlerimi daha kısa zamanda, daha hızlı şekilde anlatıyorum. Bu YouTube kanalımıza abone olmak, bana destek vermek istiyorsanız şu anda burada çıkacak yazıya tıklayarak o kanalımıza geçiş yapabilir, o kanalımıza abone olabilirsiniz sevgili yarışseverler. Bütün arkadaşlarımdan bu konuda destek vermelerini rica ediyorum. Ve altılı Ganyan üçüncü ayağı arkadaşlar, burada beş numaralı Karahisar mesafesine döndü. Özellikle bu tip mesafelerde çok etkili bir safkan. Son yarışı biraz uzun geldi safkana. Esasında bin dört yüz bin beş yüz bu mesafelerin safkanı, yani bin iki yüz ile bin beş yüz arasında çok etkili yarışları olan bir safkan. Ama bugün ben bu safkana çok sıkı rakip olmasını beklediğim bir isim var. Bir numaralı Akıncı. Arkadaşlar Akıncı aniden kabuk değiştirdi. Aniden kalite safkanların içerisine girdi. Çok kısa zamanda büyük işler yaptı. Ee, ben bir numaralı Akıncı'yı da bugün ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Bu iki safkanın dışına çıkarsa yine iki numaralı Avukat'tan ters bir yarış gelebilir. Formda safkan bugün İlker Soyat idaresinde bin dört yüz mesafede etkili olabilir. Dikkat gerek üçüncü şansı da bu safkana veriyorum. Yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak altı numaralı King Cha Cha isimli safkan da bugün ilk dört safkan içerisinde tuttuğum isimdir.
Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin yedi yüz mesafe kum piste koşulacak. Kısa vade yedi yarışıyla devam edecek. Burada yine son yarışında sentetik pistte çok etkili bir yarış kazanan, güçlü rakiplerini geçen bir isim var. iki numaralı Vizigot kısa vade yedi yarışta gerçekten çok etkili bir yarış çıkardı. Daha önce kumdaki performansını da bildiğimiz, yine kısa vade altı yarışta e, nemli pistte rakiplerini geride bırakmasını bilmişti. bin dört yüz mesafede arkadaşlar ben iki numaralı Vizigot'u ilk şanslı isim olarak tutuyorum ve bugün yine etkili koşmasını beklediğim bir isim var. dört numaralı Ayderli Turbo bugün Mustafa Çiçek idaresinde iki numaralı Vizigot'un hatasını affetmeyecek isimdir sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak sıralı şekilde atmaktayım ve her gün sahadan gelen altılıları da, sahadan gelen tüyoyu da sahadan duyduklarım köşemize paylaşıyorum. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. iki aylık yüz seksen lira, üç aylık katılım da iki yüz elli liradır sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım arkadaşlar. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve dolayısıyla otomatik olarak siliniyor ve bana ulaşmamış oluyor. Sevgili yarışseverler, ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini normal şekilde, yani rakamsal olarak da iletebilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okan guner t v et gmail nokta com. Sevgili yarışseverler, Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında banko bir isme yer vereceğim. Özellikle son koştuğu yarışta Gökhan Gökçe arkadaşımız bu safkana ilk defa biniyordu. Evet arkadaşlar, bir numaralı Havin Sarya iç kulvardan yol bulamadı, dışa doğru çekti ve son elli metrede son yetmiş metrede yaptığı çok düzgün aksiyonlarla dikkatimi çekti. Bugün yine nispeten son yarışına göre uzayan mesafede ben bir numaralı Havin Sarya'nın sonlarda yapacağı etkili ataklarla bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağı. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak dişilere mahsus handikap on dört yarışı. Burada da altı numaralı Prenses Grace. Esasında bugün sizlere banko olarak vermek istediğim bir isimdi. Yani şöyle ifade edeyim arkadaşlar, ilk programa bakar bakmaz son yarışı aklıma geldi. İçimden banko olarak geçen isimdi. Tabi yarışlarını inceledim. Başka safkanları da beğendim sevgili yarışseverler. Ama bugün Görkem Özçelik idaresinde ben Kaptan Rio temsilcisi Bosporus torunu altı numaralı Prenses Grace isimli safkanı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olarak da yine son yarışında özellikle ikinciler girişinde çok beğenimi kazanan dört numaralı Hellstorm. Bugün Mustafa Çiçek faktörü ile benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine sekiz numaralı Hotlini. Evet arkadaşlar ve son isim olarak da ben on iki numaralı Dream Lady isimli safkanları yarış sever arkadaşlarıma sırasıyla öneriyorum. Burayı da altı, dört, sekiz ve on iki şeklinde değerlendiriyorum. Arkadaşlar izlemekte olduğunuz bu kanala abone olmayı, destek vermeyi unutmayalım. Aynı zamanda burada çıkacak, evet arkadaşlar bu videoya tıklarsanız yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Yeni kanalımıza da abone olmanızı önemli rica ediyorum. Çok kısa bir zaman içerisinde dört yüz elliyi de geçtik arkadaşlar. Sanırım bu akşam dört yüz altmış da olacaktır. Sizlerin desteği olursa belki yarın dört yüz seksen de olacaktır sevgili yarışseverler. Bu konuda da duyarlı olmanızı, bana destek vermenizi rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.